Herkese merhaba. Birkaç günlük aradan sonra yeniden karşınızdayız. Bugün yan görevlerden bir tanesini oynayacağız. O da Jamais Vu görevi. Yine bildiğiniz gibi Hard'da oynayacağız. Ve refleks modu ve adamları işaretlememizi sağlayan marking özelliği kapatılacak. Bu görev diğer oynadıklarımıza göre farklı.
Boss, we got an urgent request to investigate unusual activity at the U.S. Naval facility in Cuba. According to our man in the CIA, they lost all contact with the base shortly after a Soviet commuter jet crashed into the coast nearby. But the strange thing is that when comms were restored 24 hours later, the only message received was conditions normal, and that was it. The plane's at the bottom of the ocean now, but before it sank, someone, something escaped the wreckage and made it to shore. The Pentagon's assessment jives with the intel from our on-site informant. Signs indicate that the base has been taken over by some unknown entity. Intelligent beings that attack people and steal their identities. That's right, boss. Body snatchers. The mission we've been given is to exterminate any and all snatchers occupying the site. Now, I know what you're thinking. Legendary hero or not, these things aren't exactly your jurisdiction. But we've got a secret weapon. A man from another world. A dark, distant future. A man made into a war machine with no human body for those bastards to snatch. As payment, all we need to do is hand over the XOF badges you've gathered on your missions. Remember, most of those Marines down there are nothing but snatchers inhabiting human bodies. I wouldn't expect To find many survivors. Eliminate any and all Snatchers occupying the Cuban naval base and prison camp. There's no telling what'll happen to the world if you lose. The fate of the human race is in your hands, Raiden.
<clears throat>
These Snatchers are posing as Marines. To pick them out, you'll first need to mark a target. That'll let you feel them out. With your hardware, you'll be able to see right through their disguise. I've sent the target's predicted field of movement to your iDroid. Wipe out the Snatchers posing as Marines and neutralize all survivors. Destroying them won't add to your kill count. Eliminate the Snatchers.
Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi Raiden'la oynuyoruz. Serideki sağlam karakterlerden bir tanesidir. Kendisi yaşamının ilerleyen zamanlarında Cyborg'a dönüşmüştür.
Someone's there. Try marking him. Is he? He's not a Snatcher. But still, there's something not quite right about him.
Burada Miller konuşmaya başladığı için
Interrogate him. Find out what he knows.
<clears throat> burada cutscene girdiğinde veya Miller konuşmaya başladığı zaman ben de susuyorum. Raiden dediğim gibi yaşamının ilerleyen zamanlarında Cyborg'a dönüşmüştür. Tabii şu an bir yan görev. Tamamen hikayeyle ilgisi yok. Yani <clears throat> zaten Raiden şu an oyunun geçtiği yılda doğmadı bile. Burada cutscene'deki olanları özetlemek gerekirse bu işte Snatcher dedikleri yarı robot, yarı içi robot olan ama dışı Terminator havasında, dışı insan görünümünde ama içi makine olan yaratık mı desem, varlıklar mı desem, işte onlar ele geçirmiş. Gelen bilgilere göre de bu iş için Big Boss'ın <clears throat> paralı asker ordusu MSF tutuldu.
Bu görevde Big Boss yerine Raiden'in gitmesinin nedeni de insanların bedenlerini ele geçirme yetenekleri var bu Snatcher'ların. Yanlış hatırlamıyorsam insanların dış yapılarını alıp, pardon, iç yapılarını alıp onun yerine kendi iç mekanizmasını takıyorlar gibi bir olay var. Burada bu Snatcher'lar Hideo Kojima'nın yıllar önce yaptığı bir oyunun ismi, oyunun konusu. Hani iki evreni birleştirerek böyle bir şey yapmışlar. Tamamen hikayeden bağımsız bir şekilde. Şimdi Raiden'ın da vücudu cyborg olduğu için Snatcher'lar onu ele geçiremeyecek kısacası. Ve Raiden'ın görevi de üstü temizlemek.
Listen, Raiden.
The map has been updated.
I've sent the target's predicted field of movement to your iDroid. Eliminate the Snatchers posing as Marines and neutralize all human survivors.
Burada az önce bayılttığımız asker insanlı Snatcher'dı. Eğer o Snatcher olsaydı hemen ayağa kalkardı. Yani kısacası şöyle, insanları öldürmeyeceğiz, etkisiz hale getireceğiz. Snatcher'ları ama öldüreceğiz.
What is that? No mistake, that's a Snatcher.
<clears throat> Az kalsın gidiyorduk.
What are those things? Take care of the next one.
Bunu da indirelim.
Nice work. Take care of the next one. According to our spies from the intel team, they attacked the base the night of the crash, and by morning they had taken
<clears throat> Zaten gizliliğe müsait olan bir görev değil. Az önce gizlilik yapmaya çalışıyordum. Gördüğünüz gibi adam beni gördü. Burada bunlar nereye gittiler?
CP, this is Delta 2. Hostile got out of sight. Searching now. Over.
This is CP. Understood. Watch yourselves. Don't let them flank you. Out.
Bu arada hemen gözden kaybolduk.
Listen, Raiden. If you're unsure of what to do next, use your iDroid. Wipe out the Snatchers posing as Marines and neutralize all survivors. Don't take this one lightly.
All fire teams, this is CP. We've lost the security camp. There's no reason for it to be down. Whoever's closest, go check it out.
CP, this is Delta 1. Investigating now. Out.
<clears throat> Evet, şu an iyi gidiyoruz aslında. Son birkaç dakika pek fazla konuşamadım. Çünkü oyuna odaklanmıştım ama şu an kötü gitmiyoruz. Oynayış açısından. O da Raiden tam bir kılıç gibi <laughs> takmış tüfeği beline. O da Raiden hızlı koşabiliyor gördüğünüz gibi. İyice batırdık biz de ha. Bence bu göreve zaten gizlilik pek yakışmıyor. Zaten bir önceki görevlerde oldukça gizlilik görüyoruz. Biraz aksiyon görmenizde fayda var diye düşünüyorum. Burada Snatcher'ların beyaz kanı var. Orada Snatcher'lar Snatcher'ları öldürdüğünüz zaman adam öldürmüş olarak sayılmıyoruz. Ama normal insanları öldürdüğünüz zaman bu görevde onlar bizim adamları öldürdüğümüz gösterge mi diyeyim, sayı mı diyeyim. Yani Snatcher'ları öldürmek bize penaltı diyorum lan. İyice batırdım.
Good work, Raiden. All Snatchers confirmed eliminated and survivors neutralized. The analysis can wait. We need to get you out of there. I'm sending a chopper to pick you up. Wait for it at the helipad.
Helikopter geliyor bu arada. Yani bizim kendi helikopterimiz bizi alması için.
Kojima Productions? What does that mean? There's got to be a reason that's there.
Şu Kojima Productions logosu şu anlama geliyor, göstereyim. İşte bu arkadaşlar.
Kojima Productions. Reinforcements. Where do they come from? I'll have the chopper wait in the air. Take them out, Raiden. I'll mark the threat with the chopper's searchlight. Eliminate that one first.
Burada baskına uğradık.
Nice work. Keep it up.
Bakalım orada, daha buradan da geliyor. Night Vision açalım da daha iyi görelim. Bu arada görevin bu kısmında
A recoilless rifle.
böyle aksiyona girmek zorunlu.
Take him out. I'll mark the threat with the chopper's searchlight.
Helikopter geldikten sonra.
Eliminate that one first.
Yani şu an benim elimde olan bir şey değil. Ben oynayamadığım için şu an aksiyonda değiliz. Olması gerektiği için. Wow. Bizi sıktılar. Ama biz ıskaladılar ama bizi. O da bir de uçak savara biniyor.
Targeting the chopper. Deal with him first.
Bakalım başka kimler var.
God, the chopper! Do something!
Helikopter geliyor. Düşman helikopteri. Yalnız çok <laughs> çok yakından ateş ettik.
He must be going for the AA gun. Stop him!
Dur şu uçak savara gidiyor. Uçak savara yana gitsin, öyle atalım roketi. Sanırım bitti.